Bozüyük'teki Amatör Çalgıcılar Festivali'ne geldik. Çok güzel bir etkinlik. Bilecik'ten geliyoruz. Bilecik'te kızım keman kursuna devam ediyordu. Böyle bir şey olduğunu duyunca hem kendi özgüvenini arttırmak hem de müzik hayatına biraz daha güzel bir adım atmak amacıyla buraya geldik. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Ersin Hocama teşekkür ediyorum. Ben festivali çok sevdim. Gayet güzel. Festivalin bana katkısı olacak. Hani özgüvenimi arttıracak. Yani öyle güzel.